Herkese merhaba canlarım, bu videoda Rosé'nin ailesini tanıyacağız. Ama videodan önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim.
Öncelikle Rosé'nin ablası Alice Park ile başlayalım. Kendisi Rosé'den dört yaş daha büyük, Avustralya'da Hukuk Üniversitesi'nden mezun olmuş ve şu anda avukat. Rosé'nin annesinin ismi Claire Park. Şu anda ekranda çıkan fotolarda da görüyorsunuz. Yaşı ve mesleği hakkında çok araştırma yapmama rağmen bir şey bulamadım. Eğer bulabilirsem sabitli yoruma koyarım. Ve geçelim Rosé'nin babasına. Rosé'nin babasının ismi Mason Park ve Rosé'nin seçmelere katılmasını sağlayan kişi de babasıdır. Yani anlayacağınız babası sayesinde Y G seçmelerine katıldı ve şu anda başarılı bir idol. Şimdi ekrana ailesinden bazı fotoğraflar gelecek. Videom bu kadardı, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.